Oğluma sorumluluk aldıramıyoruz, ne yapmalıyız demiş. Oğlunuz sorumluluğu almıyor çünkü sorumluluğun sonucunda ne eline geçecek, ne başaracak kafasında idealize edemiyor. İdealize et, etmesi de zor D E H B'li olduğu için. Küçük ödüller verebilirsiniz. Ödüllendirmek, yani o kafasında dopamin, mesela çamaşır katla. Çamaşırı katladığında eline bir şey geçmeyeceğini bildiği için neden katlayayım ki düşünüyor içinden istemsizce. Bu yüzden ya çamaşırı katla, işte atıyorum televizyonda bir saat daha fazla süre ya da işte PlayStation'ında yarım saat daha fazla süre gibi. Ee, sorumluluk bu şekilde verebilirsiniz. Evcil hayvan tabii tartarak, tamamen her şeyini ona bırakmayarak evcil hayvanlarla haşır neşir edebilirsiniz. Ben de o şekilde işe yaramıştı. Annem sağ olsun bir kedi almıştı bana ve işte bunun bakımını, suyunu, tuvaletini sen yapacaksın demişti. O zaman şu olmuştu kafamda, evet bu hayvan ben ona bakmazsam ölecek diye. Tabii o annem arkadan kontrol ediyormuş. Ben zannediyordum ki tek başıma ben bakıyorum diye ama onu hissetmek güzel oldu yine.